Çünkü hadis-i şerifte çok yani tehdit e, ve üzücü bir e, konudan bahsediyor. Ne diyor? İşte yuşiku alen nasi zamanun la yebqa minel islami illa esmu ve la minel Kur'ani illa resmu mesaciduhum amiratun ve huve harabun minel huda diyor. Yani İslam'dan sadece ismi kalacak diyor.
Allah muhafaza.
Müslüman mısın? Müslümanım. Ama baktığın zaman yaşantıya hiçbir şey yok. Kur'an'dan sadece resmi kalacak diyor. İki kapak arasında Kur'an. Yani hükmü hiç, yani halk hükmüyle amel etmiyor. Ne tesettürüyle amel ediyor, ne namazıyla amel ediyor, ne e, haccını, ne zekatını bakıyorsun. Yani sadece Kur'an diyor.
Ya.
Raflarda okuduğumuz okuduğumuz Kur'an. Yani zaten resmi dairede hiçbir geçerliliği yok. Allah muhafaza. Yani onun için e, konumuza gelelim. Mesacidûhum amiratun diyor. Mescitler çok şaşalı, her tarafı boyanmış, efendim e, trilyonluk avizeler vesaire.
Yani imardan maksat binanın yapısının değil yani.
He, eğer öyle olsaydı burada tenkit yemezdik. Bak binalar çok yapılacak, süslenecek diyor. Camiler, mescitler böyle süslü olacak. Ama ve huve harabun minel huda.
Ya.
Ama içi hidayetten harap olmuş. Dışı güzel, içinde maalesef öyle topluma ışık saçacak, yönlendirecek, dini ve milli duygularını e, körükleyecek, perçinleyecek bir e, çalışmanın olmadığını e, gösteriyor bu. Demek ki imardan sadece o binayı, işte bu ayeti cellide inneme ya'muru mesacidallahi men amene billahi vel yevmil ahir, sadece o binayı inşa etmek değil, içerisinde bir hidayet e, kandilinin yanması gerekiyor.
Kesinlikle hocam. Ee, bir hocam söylediğiniz için yani Allah'a şükürler olsun. Din görevli kardeşlerimizden bu şuurda olanlar var ama Allah sayılarını arttırsın inşallah.
Var, çok var. Rabbim razı olsun hepsinden.
Ee, yani o mescitleri gerçekten e, güzel bir hidayet merkezine çevirebilen kullarından eylesin o kardeşlerimizi. Mescit derken hocam bizim biliyorsunuz e, aşevimiz elhamdülillah büyütüldü. E, şimdi e, üst tarafında da camimiz var. E, bu caminin de büyütülmesi söz konusu. Çünkü e, cami biraz küçük. Şimdi bizim talebelerimiz var. Oralarda e, çocukların daha iyi eğitim alabilmesi için, e, daha iyi hizmetler yapılabilmesi için orada da bir çalışmamız söz konusu. Allah'a hamdü senalar olsun. Destek veren insanlar çok. Yardım etmek isteyenler ulaşıyorlar. Ama olabilir ki hani yardım etmek isteyenler, bize ulaşmak isteyenler olabilir.
Evet.
Burada da bu vesileyle hatırlatmış olalım. Bize ulaşmak isterseniz cami inşaatı ile alakalı telefon numaralarımızdan sıfır iki yüz on altı dört yüz yirmi altmış yedi altmış yedi, sıfır iki yüz on altı dört yüz yirmi altmış yedi altmış yedi, WhatsApp numaramız sıfır beş yüz altı yüz otuz üç sıfır altı on yedi, sıfır beş yüz altı yüz otuz üç sıfır altı on yedi, sultander nokta com. Buradan bize ulaşabilirsiniz. Bu sadakayı cariye, insan e, İzâ mâte ibnu Âdem inqada ameluhu illâ min selâs.
Evet.
Vefat ettiği zaman da amel defteri kapanır ama bu üç şey amel defterinin kapanmasını engelliyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazretleri buyurdu. Bunlardan bir tanesi sadakatun cariye. E, sadakayı cariyedir. İşte mescidi inşa ettin. Orada hafızlar okuyacaklar, namaz kılınacak, efendim merasimler yapılacak, hafızlık merasimleri yapılacak, cami cemaati gelecek. Yani işte amel defterinin açık olmasına sebebiyet verecek çok güzel bir haslet, bir amel. E, bu hususta da e, değerli bağışçılarımızdan yardımlarını bekliyoruz. Allah-u Teala Zülcelal Hazretleri şimdiden yapacakları bütün yardımları dergâh-ı izzetine ahseni kabulle kabul eylesin inşallah. Hem de efendim sanki Arafat'ta yapılmış olan hayırlara, sanki Kabe'de yapılmış olan hayırlara, sanki Mescid-i Aksa'da, Mescid-i Nebevi'de yapılmış olan hayırlara ilhak edip o şekilde kabul eylesin inşallah.
Amin. Allah razı olsun.
Hocam programımızın sonuna doğru geldik. Son olarak e, söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Evet, son olarak e, Rabbimiz Celle Celaluhu e, bütün müminlere, Müslümanlara mescitleri, camileri hem madden hem de manen imara e, bizleri muvaffak kılsın.
Amin.
Madden biraz önce o binanın yapılmasından bahsettik. E, siz de burada e, onu dillendirdiniz. Yani camimizin bir e, genişletme çalışması var. Daha çok e, Müslümanlara hizmet edilme, daha çok ilim ehline hizmet edebilme açısından böyle bir hem aşeviyle beraber caminin genişletilmesi var.
Evet.
Hem de manen ihya, onu da anlatmaya çalıştık. Yani orayı namaza gelerek, efendim orada bir ilim halkasında bir nefer olarak e, manen de ihya edebilmeyi Rabbim bizlere muvaffak kılsın.
Amin. Amin. Bi hürmeti Taha ve Yasin. Değerli dostlar, kıymetli izleyenler ve dinleyenler, Sultan Derneği olarak yapmış olduğumuz hizmetlerimizin, çalışmalarımızın, bilgilerin hepsi internette mevcut. sultander nokta com'dan ulaşabilirsiniz. Hem hafızlıkla alakalı hafızlık müessesemizin yapmış olduğu çalışmalar neticesinde elhamdülillah çok sayıda hafızımız bugüne kadar oldu.
Evet.
Ve bir fabrika gibi tabiri caizse hafızlar yine oluşmaya devam ediyor. Hakeza diğer sosyal alanlarda bizim yani hem Türkiye'de hem de yurt dışında Afrika olsun, Suriye olsun vesaire diğer e, Bilad-ı İslam coğrafyasında yardımlarımız var. E, bunlar hakkında da bilgi almak isterseniz yine bize ulaşabilirsiniz. İnternet üzerinden bizlere ulaşabilirsiniz ya da söylemiş olduğumuz telefon numaralarından arayıp yine bilgi alabilirsiniz su kuyusuyla alakalı. E, yine çarşaf-ı şerif dağıtıyoruz hocam. Elhamdülillah binlerce insanın çarşaf-ı şerif giymesine vesile olduk. İlk defa giyenler çok ve talep ediyorlar. Bu talebi de karşılamak için elimizden gelen her şeyi yapıyoruz.
Birçok hizmet var ve şu anda hepsi aktif.
Elhamdülillah.
Elhamdülillah Rabbimiz Zülcelal Hazretleri bizlere e, bu büyük vazifeyi yapma efendim şerefini bahşetti. Biz de elimizden geldiği kadar İsmail Hünerlice hocamız başımızda olmak üzere yol gösterici olarak e, bu hizmetleri yapmaya devam ediyoruz. Şimdiden derneğimize, hizmetlerimize katkıda bulunanlardan Allah razı olsun. Rabbim ecirlerini arttırsın. Aile efratlarına hayırlı uzun ömürler nasip eylesin inşallah. Sizleri Rahman ve Rahim olan Allah'a emanet ediyorum. Bir sonraki programımızda görüşmek üzere. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.